Merhaba arkadaşlar, Eyifer Tarot YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Evet arkadaşlar, Aralık ayı Burç Tarot yorum videolarıyla karşınızdayım ve en sonunda Oğlak Burcu'na, son burcumuza geldik. Diyeceksiniz ki Balık Burcu sondu. Hayır, ben kendimi motive etmek için 12 burcu çekiyorum arkadaşlar. 12 burç, bir düşünün. Kendi burcumu en sona bırakıyorum ki merak edeyim. Bu burca gelmek için öyle çok safsaklamadan <laughs> videoları hızlı hızlı arka arkaya çekmek için arkadaşlar. Evet, lafı daha fazla uzatmayalım. Diğer burçlarda da hatırlatmam vardı arkadaşlar. Öncelikle geçen haftaki girdiğim forklift operatörlük belge sınavında yanımda olan, güzel niyetleriyle, dualarıyla yanımda olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlerin duasını ve pozitif enerjinizi yanımda hissettim. Çünkü yoksa çekemezdim. Sabah 7.30'dan 3.30'a kadar soğukta bekledim arkadaşlar. Sizin dualarınız ve Rabbimin izniyle bu zor sınavı atlattım. Ve evet arkadaşlar, oradaki güzel enerjileri öyle hissettim ki sonra aklıma dedim ki neden biz bir dua grubu kurmuyoruz? Eğer sizler de hep beraber duanın enerjisinin gücüne inanıyorsanız ve benim gibi sizler de bir başkasının diğerine ettiği duanın daha makbul ve daha hızlı gerçekleşeceğine inanıyorsanız WhatsApp Dua Şifa grubuna üye olmak istiyorsanız videolarımın altındaki WhatsApp numarasına isminizi bırakıp bana mesaj atmanız yeterlidir. 3 gün yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ayrıntıları daha sonra konuşuruz grubu kurduktan sonra. Dedik ve kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz her hafta sonu yaptığım soru cevap şeklindeki canlı yayınlarımdan da anında haberdar olursunuz diyor. Ve fazla beklemeden hemen Oğlak Burcu'nun Aralık ayındaki içinde bulunacağı olası enerjiler nelermiş bir bakalım bakalım. İnşallah güzel enerjiler ve bu enerjilerin farkına varacağımız bir ay olur arkadaşlar. İlk kartı deste attı, aldık, kabul ettik sevgiyle. Bakalım neler gelecek. Çiçeklenen bolluk geldi arkadaşlar. Evet, zenginlikler, beklemediğiniz bir büyük, konuşamıyorum artık, son <laughs> burç olduğu için kusura bakmayın. Zenginlikte, maddi hayatınızda beklemediğiniz büyük bir artışla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Ektiğiniz tohumların filizlenmesini gördüğünüz bir döneme giriyorsunuz. Ne güzel. Evrenin sizi kutsadığını hissedeceğiniz, emeklerinizin karşılığını alacağınız, ektiğiniz tohumların meyve vermeye başladığı bir dönem olacak arkadaşlar sizin. Evet, güzel Çiçeklenen bir bolluk olacak. Sihirbaz ve ayna en sevdiğim kartlardan birisidir. Sihirbazın siz olduğunuzu düşünürsek, elinizin altında dünyanın ve diğer alemlerin muazzam kuvvetlerinin bulunduğunu gösterir bu kart arkadaşlar. Su yin enerjisidir, ruhun gücüdür. Düşünce netliğidir. Alev ise yön ve yaratıcılık getiren yang enerjisidir. Birlikte size düşüncenin sihrini verirler. Önemli ve güçlü bir zamanın geldiğine dair bir uyarıdır bu kart. Siz hayatınızın simyacısısınız. Şimdi hayatınızdaki zorlukları büyük mutluluklara dönüştürebilirsiniz. Çok güzel. Ve sevgi meleği, şu kartın güzelliğine bir bakın. Evet, sevgi meleği ile beraber merhamet ve sevgi hayatınızın her yönünü etkileyecek. Yeni bir aşk arayışındaysanız bu aşk hemen kapınızda. Hadi hayırlısı. <laughs> Eğer ki halihazırda bir ilişkiniz varsa aranızda çok daha büyük bir bağın oluşacağı, ilişkinizde seviyeye atlayacağınız bir dönem olduğunu gösteriyor Aralık ayı. Ne güzel şeyler çıktı. Bakalım Aralık ayı biz oğlaklar için neler getirecek? İş, kariyer, para, maddiyat konularında olası yaşayacaklarımız nelermiş bir bakalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13 ve 14. Ayın başında bir para onlusuyla açıyoruz kartımızı arkadaşlar. Para onlusu kariyerde istediğiniz yere gelmekle ilgili bir karttır. Maddi kazancınızın artacağını, aile fertleriyle bir araya gelip miras konularıyla ilgili bazı konuşmalar yapacağınızı anlatır. Çok hızlı gelişecek arkadaşlar. Bazı şeyler öyle hızlı gelişecek ki bir ara eliniz kolunuz bağlı hissedebilirsiniz bu konuyla ilgili. Evet, bazı arkadaşlarım iş yerinde huzursuz olabilir, kendini kapana sıkışmış hissedebilir. Maddi anlamda Bazı konularda yanıldığınızı hissedebileceğiniz bir dönem ayın ilk haftası bu şekilde gösteriyor. Kupa Prensi ile ikinci haftaya başlarken teklifler alacağınız bir dönem arkadaşlar. Bir kısmınız daha önce çalışmadığınız bir alanda bir iş teklifi alabilirsiniz. Ummadığınız yerden bir para gelebilir. Bazı sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. İkinci haftanın sonuna doğru arkadaşlar bir kısmınız iki kişi ortak bir iş yapmaya karar verebilirsiniz. Bunun için bir yer değişikliği, bir belki de işinizi bırakma durumu söz konusu olabilir veya nasıl söyleyeyim, şehir değiştirebilirsiniz. Bu işi kurmak için şehir değiştirme olasılığı gözüküyor. Sonu nasıl? Sonu güzel gözüküyor. Maddi kazancın iyi olduğunu söylüyor. Evet, ortak işlerde güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Kutlama yapacaksınız diyebiliriz arkadaşlar. Evet, 15'inden sonraysa değnek kralıyla beraber üstlerden bir yardım alacaksınız arkadaşlar. Belki bu dönem özellikle maaşların artışı, terfilerin söz konusu olduğu bir dönem olduğu için üstlerinizden övgü dolu sözler işitebilirsiniz veya bir üstünüzün en üstte sizi övmesi, size terfi ettirmesi gibi bazı konuşmalar yaptığını duyabilirsiniz. Parayla ilgili ise güzel haberler var. Tekrar bir miras durumu çıktı sevgili oğlaklar sizler için. Evet, Tılsım Kralı ile beraber arkadaşlar işsiz olan sevgili oğlaklar ayın 15'inden sonra iş haberleri alabilirsiniz. Güzel birisinin yardımıyla bir işe girebilirsiniz. Burada güzel kazançlarınız olacak diyor. Ayın sonlarına doğruysa 20'sine doğru arkadaşlar burada bir kılıç dokuzlumuz var. Kılıç dokuzlusu kariyerde bir son söz konusu olabilir. Bazılarınız istediği, beklediği terfiyi almayabilir veya istediği miktarda bir maaşta artış olmayabilir. Burayı bulunduğu, halihazırdaki bulunduğu yeri bırakabilir arkadaşlar. Ayrıca bir uyarı, yeni borçlar edinmemeniz konusunda bir uyarı diyebiliriz. Evet, Kılıç Kraliçesi ile birlikte arkadaşlar <coughs> kariyerde bir kadından gelecek haber gözüküyor. İş haberi bekleyen arkadaşlarımız bir kadının yardımı veya bir kadının müdür, şef, patron olduğu bir yere de işe başlayabilir. Bu konuyla ilgili güzel haberleriniz ayın sonuna doğru gelecek ve yıldız kartıyla beraber ayı şansla kapatacağınız bir dönem.
Ayın sonunda çıktığı için arkadaşlar belki de bir milli piyango alabilirsiniz. Maddi konuda şansınız size gülecek diyor kartlarım. Evet, ayın sonunda beklediğiniz kariyerdeki yükselmeyi, terfiyi alabilirsiniz. Maaşınızdaki istediğiniz artışı alabilirsiniz sevgili oğlaklar. Burada özellikle miras vurgusu çıktı. Miraslık işleri olanlar biraz daha böyle işlerini takip etmesi gerekiyor diyor kartlarım. Ortak iş yapacak olan arkadaşlarımız kazançlı çıkacaklar. Terfi bekleyen arkadaşlarım ayın sonunda terfi ile ilgili güzel haberler alacaklar. Şeflerinin üstlere güzel, onlarla ilgili güzel sözler söylediklerini duyacaklar arkadaşlar. Bir kısım arkadaşlarımızsa ne yazık ki mutlu olmadıkları iş yerlerini kendileri bırakacak dedi. Pekala, aşka dair Aralık ayında siz sevgili oğlaklar, biz sevgili oğlaklar neler yaşayacağız? Ben ama açmaya devam edecektim. 7 diyorum, daha sayacağım. Saymaya devam edeceğim. Evet. Hadi bakalım. Ve 7. Para kralı. Parası. Kupa yedilisi. Para üçlüsü. Kupası. Para dokuzlusu, kupa üçlüsü, bayılıyorum bu kartın güzelliğine. Paralar çoğunlukta. Siz toprak grubusunuz. Evet arkadaşlar, büyük bir ihtimalle aklınızdaki kişi de toprak grubu enerjisinde birisi. Şimdi Aklında birisi olan, inişli çıkışlı bir ilişki yaşayan, hatta iletişimi olmayan arkadaşlarıma önce bir bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu kişi Boğa, Başak, Oğlak Burcu'ndan birisi olabilir. Çok az olaraksa su enerjisi çıktı. Yani Balık, Yengeç ve Akrep Burcu'nda veya bu burcun enerjilerinde olan birisi arkadaşlar. Evet, para kralı, para kralıyla beraber arkadaşlar bu kişiden bir haber alacaksınız. Bu kişi yine böyle ama biraz cool bir şekilde gelecek. Çünkü gerçekten sizi çok çekici buluyor. Sizden uzak durmak istiyor her nedense ama bir şekilde size çekilip size mesaj atacağını söyleyebilirim. İletişim var aralığın hemen başında. Devamındaysa parası geldi arkadaşlar. Parasıyla beraber ilişkinin yeni bir aşamaya sağlam adımlarla gideceği bir döneme işaret ediyor. Güzel fırsatların, güzel şansın elinizde olduğu bir dönem. Siz ama burada her ikinizin enerjisi de bu arkadaşlar. Kupa yedilisi çıktı. Kupa yedilisiyle burada bir kararsızlık yaşayan birisi var. Evet, partneriniz duygularından emin değil. Aynı şekilde siz de emin değilsiniz. Biraz kafanız karışık. Neden kafanız karışık arkadaşlar? Çünkü sürekli bir gel git yaşıyorsunuz. Ne ondan eminsiniz ne de artık, artık diyorum. Daha önce evet emin olabilirsiniz ama artık siz de pek ondan emin değil gibisiniz. Aşkınızın karşılıksız olduğunu hissettiğiniz dönemler yaşamış olabilirsiniz ve halihazırda da yaşamaya devam edeceksiniz. Yani ben onu düşündüğüm kadar o kişi beni düşünmüyor mu acaba diyebilirsiniz. Devamında ise arkadaşlar tılsım üçlüsü geldi. Evet, para üçlüsüyle beraber partnerinizden bir hediye alabilirsiniz. Bir hediye ile kapınızda belirebilir ve bütün üçlülerde olduğu gibi tılsım üçlüsünde de büyümeyi anlatır. Burada aslında bir aile kurmayı, hatta bir kısmınız içinse çocuk sahibi olmak isteyen sevgili Oğlak burçlarındaki arkadaşlarım Aralık ayında bir bebek haberi alabilirsiniz. Kupa ası çıktı arkadaşlar. Kupa ası hepimizin bildiği gibi büyük bir aşkı anlatır. <laughs> Evliliği ve sadakati anlatır. İçten gelen sese güvenebilirsiniz arkadaşlar. Yani her ne kadar iniş çıkış yaşasanız da bakın kalbi görüyor musunuz? Kesinlikle karşınızdaki kişi sizi seviyor. Siz de onu seviyorsunuz ama araya bir sürü bir sürü negatif şeyler, negatif enerjiler girmiş. İnişler çıkışlar yaşamışsınız. Çok kırılmış, çok üzülmüşsünüz. Ama içinizden bir ses diyor ki o beni seviyor, biz bir araya geleceğiz. Ayrıca kupa ası yine hamilelik haberini de verir. Bilmiyorum sevgili oğlaklar.
Bebek haberleri alabiliriz sizden. Para dokuzlusu. Evet, para dokuzlusu ilişkide büyük bir mutluluğu ve yine hamileliği verdi. Çok ilginç. Çok ilginç. Yani oğlaklar çocuk sahibi olmaya karar verecekler Aralık ayında. <laughs> 9 ay sonra bilmiyorum artık. Oğlakların bebeklerini kucaklarına alacakları bir dönem olacak herhalde 9 ay sonrası. Evet, dediğim gibi Tılsım dokuzlusu ilişkide büyük bir mutluluğun yaşanacağını, bir kutlamanın olacağını gösteriyor. Çok güzel kupa üçlüsüyle bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, partnerle bir nişan, bir düğün kararı, bakar mısınız? Altlı geldi, üstte kupa üçlüsü, altta burada arkadaşlar toplanmış, sanki kına gecesi yapıyorsunuz. Çok güzel çıkmış. Gerçek aşk dedi, aşağıya da bakacak olursak, evet, aranızda güçlü bir çekim var. Romantizm yeniden canlanacak. Kalbinizin ve ruhunuzun şarkı söylediğini duyacaksınız. Aranızdaki tutku çok güçlü. Ama bir arada böyle bir karşılıksız mı diye düşünebilirsiniz. Güvenle ilgili sıkıntı yaşayabilirsiniz ama bu gerçek bir aşk ve bir ömür boyu romantizm içeriyor dedi kartlarım. Sıkıntı duyduğunuzda, kalbinizde olumsuz bir enerji geçtiğinde arkadaşlar 3 tane derin nefes alın. Benim ve bütünün en yüksek hayrına olsun deyin ve ona göre evrene bırakın arkadaşlar diyorum. Aklında hiç kimse olmayan sevgili Oğlak Burcu'ndaki arkadaşlarım. Evet, kısmetinizde şöyle bir para kralımız var. Bu kişi, burçlar yine aynı. Bu kişi büyük bir ihtimalle kendi işinin sahibi veya çalıştığı yerde rütbe sahibi, yani şeftir, amirdir, müdürdür. İyi para kazanan, maddi durumu iyi olan birisi olduğunu söylüyor kartlarım. Bu kişiyle çok güzel bir başlangıç yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu kişiyle kalabalık bir ortamda tanışabilirsiniz. Arkadaş ortamı, düğün oluyor mu ki hala bilmiyorum. Oluyordur herhalde düğünler. Düğün ortamı, böyle bir ortamda tanışma ihtimaliniz var. Güzel başlayacak. İlk başta bir kararsız kalabilirsiniz ama sonrasında çok hızlı bir şekilde ilerleyecek bir ilişki görülüyor sizin için. Evet, güzel çıktı. Gayet iyi çıktı arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olur, bildirim butonunu açarsanız sevinirim. Ocak 2022'de görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle kalın.